Merhaba. Bu kez konumuz ölçüler. Öğrenci gruplarıyla çalışma yaparken fark ettiğimiz bazı şeyleri paylaşarak başlamak istiyorum. Öğrenciler kütleyi kilogram, sıvıları litre, uzunlukları metre, zamanı saat gibi ölçü birimlerini kullanarak ölçmeleri gerektiğini öğrenmişlerdi. Ama ölçmenin bir ihtiyaç olduğu üzerinde hiç kafa yormamışlardı. Örneğin onlara durup dururken neden ölçüyoruz, neden bir şeyleri ölçme ihtiyacı hissediyoruz gibi sorular sorduğumuzda biraz şaşırdılar. Kimileri ölçmeden boyumuzun ne kadar uzun olduğunu bilemeyiz dedi. Bunun üzerine yanımıza sınıftan bir öğrenci alarak hangimizin boyu daha uzun, sizce hangimizin kütlesi daha fazla gibi sorular yönelttik. Öğrenciler her iki durumda da çalışmayı yapan arkadaşımızı işaret etti. Bu kez onlara madem ki kimin daha uzun veya kütlesinin daha fazla olduğunu bakarak söyleyebiliyoruz. O halde neden kilogram ve metre gibi iki farklı ölçü birimine ihtiyaç duyuyoruz sorusunu yönelttik. Bu soru onların biraz kafasını karıştırdı. Ve sonra çalışmayı gerçekleştiren arkadaşımız, peki ama arkadaşınız benden kaç santimetre kısa? Benim kütlem arkadaşınızın kütlesinden kaç kilogram fazla gibi sorular yöneltti. Tüm bu sorular ve ortaya konan düşüncelerden sonra karşılaştırma yaparak bazı ölçümleri yapabileceğimiz, ancak ne kadar fazla, ne kadar uzun, ne kadar ağır gibi soruların cevabını verirken karşılaştırma yönteminin yetersiz kalacağını fark ettiler. Bu soruların yanıtlarını ancak ölçme araçlarını kullanarak bulabileceğimizi anladılar. İşte bu yüzden belki de kilogram, metre, litre gibi ölçü birimlerini öğretmeden önce neden ölçeriz sorusu üzerine kafa yormak bir başlangıç noktası olabilir. Ancak bundan sonra öğrenciler ölçü birimleri yardımıyla hassas ölçümler yapabildiğimizin farkına varırlar. Yoksa önlerine konan sorularda A'nın kütlesinin B'den kaç kilogram fazla olduğunu bulmaları ya da otobüsün daha gidecek kaç kilometre yolu kaldığını bulmaları ölçü birimlerini anladıkları anlamına gelmiyor. Eğer öğrenciler varlıkların birden çok özelliği olduğunu ve ölçmenin konusunun da belli bir özellik olduğunu bilmiyorsa, ölçmenin temelinde farkların yattığını kavrayamamışsa, ölçü birimlerini ezbere söylemelerinin çok da bir önemi yok. Öğrenciler ancak bunları bildiklerinde kullandığımız ölçü birimlerinin ölçtüğümüz şeylerin özellikleriyle ilgili olduğunu da kavrayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık.